Serkan Çavuş kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu videoda benim en sevdiğim meyvelerden olan karpuz tohumu ekeceğiz. Bildiğiniz üzere meyve sebze tohumlarının ya da çiçek tohumlarının çimlendirilmesinin birçok formülü var. Fakat biz bu videomuzda sera yöntemiyle karpuz tohumlarımızı çimlendireceğiz. Şu şekilde internetten aldığım AGR marka karpuz tohumları var. Arkasında yazdığına göre %87 ihtimalle çıkıyorlarmış. Bu da iyi bir ihtimal. İlk olarak elimizde şöyle bir sera etkisinde kullanacağımız bir kraker kabı var. Şöyle kurabiye kabı da olabilir. Şu şekilde kalın plastikten. Saydam olması tohum çıktıktan sonra önemli. Biz sadece çimlenene kadar bu kapla tutacağız. Sonra daha büyük kapları alacağız. İlk olarak toprağımızı koyacağız. Ama toprağımız karışımı nasıl olmalı? Şöyle elimizde humus katkılı çiçek toprağı var. Fakat çiçek toprağı da çimlendirme için uygundur. Çiçek toprağımızı katıyoruz. Üzerine tohumlarımız kolay çimlensin diye torf ilave ediyoruz. Torfun rengi ne kadar değişik görüyorsunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi perlitli torf. İlaveten perlit katmamıza gerek yok. Ama sizin toprağınızda ya da torfunuzda perlit yoksa katabilirsiniz. Eğer daha çok gelişmesini ve güçlü olmasını istiyorsanız tohumunuzun yumurta kabuğu da kullanabilirsiniz. Şöyle ufak parçalara ayıracağız. Şöyle ayırabildiğiniz kadar ince ve küçük parçalara ayırın. Bu yumurta kabukları aslında toprakta vermikülit özelliği barındırıyor. Vermikülitiniz yoksa ya da daha çok mineral olmasını istiyorsanız benim yaptığım gibi yumurta kabuğu kullanabilirsiniz. İyice karıştırıyoruz.
Bu şekilde hazırladık. Parmağımız yardımıyla ya da bir çubuk yardımıyla tohum yataklarımızı açıyoruz. Çimine kadar bu kadar yakın olmalarında bir sıkıntı yok. Siz isterseniz uzak mesafelere ekebilirsiniz. Fakat uzak mesafelere ektiğiniz zaman her tohum yatağına 2 adet tohum koymanızı tavsiye ederim. Daha iyi sonuç alabilmek için. Şimdi tohum yataklarımızı atıyoruz. Tohum dikme konusunda şöyle bir kıstas var. Tohumunuzun 2,5 katı kadar derinliğe gömebilirsiniz. Ve karpuz çekirdeği diğer çekirdeklere göre daha büyük bir tohum olduğu için biraz daha derine gömüyoruz. Ve üstünü hafifçe kapatıyoruz. Ve tabii ki ona can verecek olan can suyundan ilave ediyoruz. Ve kapağımızı kapatıyoruz. Bu şekilde sera etkisiyle tohumlarımız çimlenecektir. Karpuz tohumları sonbahar ve ilkbaharın ortasına doğru dikilebilir. Yani sonbahar başlarında dikebilirsiniz. Bu Şubat, Mart aylarında ya da ilkbaharın başlarında Nisan ayında falan ekebilirsiniz. Filizlerimiz büyüdükçe karpuz tohumu hakkında diğer videolarımız da gelecektir. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.